Hayat bazen bir film sahnesi kadar dramatik, bazen de bir tiyatro perdesi kadar ağır. Daha yolun başında, genç yaşına rağmen yeteneğiyle izleyicilerin kalbinde yer eden İbrahim Yıldız, şimdi gerçek hayatta en büyük rolünü oynuyor, yaşam mücadelesini. Muhteşem Yüzyıl Kösem'den Duy Beni'ye uzanan kariyerinde hep umut, emek ve hayaller vardı. Şimdi ise sevenleri genç oyuncunun yeniden ışığını sahnelere taşıyacağı günü sabırsızlıkla bekliyor. Muhteşem Yüzyıl Kösem, Duy Beni gibi projelerle adını duyuran genç oyuncu İbrahim Yıldız, Kartal'da devrilen ağacın altında kaldı. Çevredekilerin yardımıyla kurtarılan İbrahim Yıldız yoğun bakıma alındı. Kartal Son Dakika 34'ün haberine göre genç oyuncu Kartal Soğanlık Orta Mahalle Nur Sokak'ta şiddetli rüzgar nedeniyle devrilen ağacın altında kaldı. Çevredekilerin yardımıyla ağacın altından çıkarılan Yıldız ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. 27 yaşındaki oyuncunun Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yaşam savaşı verdiği ve durumunun ağır olduğu öğrenildi. 48 saatin hayati önem taşıdığı edinilen bilgiler arasında yer aldı. İbrahim Yıldız 26 Mayıs 1998'de doğdu. 27 yaşında olan ünlü oyuncu pek çok dizi ve filmde rol aldı. 2015 yılından beri kariyerini başarıyla inşa eden Yıldız, güzel sanatlar ve iç mimarlık okudu. Oyunculuk sektöründe yer alan yeni ve genç isimler arasında dikkat çekiyordu. Duy Beni'de Dağhan karakterine hayat veren İbrahim Yıldız, Bir Başka adlı YouTube kanalında İrem Erbaş'ın konuğu olmuştu. Dizideki dostluklarından 8 yaşında izlediği filmden sonra başlayan oyunculuk isteğine Muhteşem Yüzyıl Kösem serüveninden özel hayatına kadar birçok farklı konuda samimi açıklamalarda bulunmuştu. Şöyle demişti: "Yapay Zeka diye bir film izledim televizyonda. Filmde küçük bir çocuk robottu ve insan olmak istiyordu. Oturup hayretler içinde izlediğimi hatırlıyorum. Ben de o televizyonun içinde olmak istiyorum dediğimi hatırlıyorum. O filmden sonra oyunculuk içimde büyümeye başladı. Sonrasında tiyatro okudum." Genç isim tiyatro okurken Muhteşem Yüzyıl Kösem kadrosuna katıldı. Bunun hikayesini ise aynı programda şöyle anlatıyordu. Çok sevdiğim bir hocam bir gün sınıftan içeri girip Hasan Çelebi karakterini oynamak ister misin dedi. Tabii ki dedim. Ben unutkan bir insanım. Aileme söylemeyi unuttum bu işi. Tiyatro provalarım da vardı bir yandan. İmzayı attıktan sonra elimde sözleşmeyle eve gelip anne baba ben oyuncu oldum dedim. Çok sevinmişlerdi şeklinde konuştu.
2015 yılında yayınlanan Muhteşem Yüzyıl Kösem adlı dizide Hasan Çelebi karakterini canlandırdı. Daha sonra Keşif Çanakkale adlı filmde Hasan rolüyle sinema sektöründe yer aldı. Keşif Çanakkale ilk sinema filmi, ikinci işi oldu. Oynadığı karakterlerle dikkatleri üzerine çeken Yıldız, Tek Yürek dizisinde Osman Saruhan, Bir Zamanlar Kıbrıs dizisinde Çoban Sefer karakteriyle çıktı karşımıza. 2022 yılında yayınlanan ve yaz aylarında televizyonların fenomen dizisi haline gelen Duy Beni dizisinde Dağhan karakteriyle karşımızdaydı. Buradaki karakteriyle dikkatleri epey üzerine çeken başarılı isim özellikle genç kızların hayranlığını kazandı. Programda popülerlikten sonra nasıl hissediyorsun, korktuğun noktalar oldu mu sorusuna heyecan vericiydi. Dumura uğradım ufaktan ama çok da bir şey değişmedi. Ben dışarıda tanınınca mutlu olan bir insanım. Enerjiye inanan bir insanım. İnsanlarla fotoğraf çekip bir enerji oluşturduğumuzda hoşuma gidiyor. Mutlu oluyorum diyerek cevap vermişti. Biz de genç oyuncuya şifa diliyoruz. Umuyoruz ki bir an önce sağlığına kavuşur, daha nice güzel projede karşımıza çıkar.